Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı, en güzel günleri diliyorum. Bu videomda Tunus işi patik modeli kuğu desenli patiğimin dönüş kısmını arkadaşlar göstereceğim. Daha önceki videolarımın birinde kuğuyu göstermiştim. Diğer videomda burun kısmını göstermiştim arkadaşlar. Bir izleyicim dönüş kısmını yapamadığını söyledi bana. Bu tarafını arkadaşlar. Onun için ben burayı göstereceğim. Dönüş kısmını, sayılarını arkadaşlar. Hepsini işleyip de göstermeye gerek yok. Dönüş kısmını sayı olarak vereceğim. İlk başta iki sıra yapsam zaten nasıl olacağı ortaya çıkar. Ben burun kısmını bitirdim burada. İki sıra düz işledim. Zaten burada da kuğudan sonra düz işlenmişti iki sıra. Bunun dönüş sırasında arkadaşlar sayılarımızı bu taraftan sayıyoruz. Bu taraftan sayacağım. Kuğunun kafasından başlamak için. Kafa kısmından başlanıyor dönüşte. 1 şu beyaz kısmın ilk sırasından 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ilmek alıyorum. 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 15 16 ilmeğimi aldım arkadaşlar. Sayılar her zaman bu taraftan sayılıp başlanacak. Model bitene kadar şuradan başlama sayısı bu taraftan arkadaşlar. 16 ilmek taban rengini yaptım, kahverengi. Beyazını başlıyorum. İpimi bağladım. Şu kuğunun tepe kısmı arkadaşlar 3 tane beyaz. 1 2 3 beyaz. 1 2 3 4 tane kahverengi. 1 2 3 4 kahverengi.
Dediğim gibi patiye buradan ilmek alırken ilk baştan başlarken sayılar bu taraftan sayılacak. Ben sıramı kapatayım arkadaşlar. Sıramı kapattım. İkinci sırama geçiyorum. Kuğunun tepe kısmını, baş tarafını yaptım. İkinci sırama geçiyorum burada. İkinci sıramı yaparken yine bu taraftan sayacağım. Sayım bu taraftan sayılıyor. Dönüş sırasında modeli bu taraftan işliyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ilmek kahverengi yaptım. 5 ilmek beyaz. 1, 2, 3, 4, 5. 3 ilmek kahverengimi de yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Kuğunun kafası bu tarafa doğru döneceği için şu şekilde. Ben bu sıramı da kapatayım arkadaşlar. Sıramı kapattım. Sanırım bu kadarı yeterli olur arkadaşlar. Çünkü hangi taraftan sayılacağını belirttim burada. Sayıları bu taraftan sayıyoruz. Buradan başlarken, sıramızı başlarken 1, 2, kuğunun ikinci sırasındayım kafasının. Üçüncü sırasına geldim. Buradan sayıyoruz, bu taraftan. Sayıları bu taraftan sayarak yapıyoruz. 3 yaptım, 5 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ilmek. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 1, 12, 13, 14 ilmek kahverengi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek de beyaz. 5, 6, 7. 2 ilmek kahverengi. Bu şekilde arkadaşım. Bunu bana soran arkadaşım, sana yardımcı olabildim inşallah. Sayıları bu taraftan sayarak yapıyorum arkadaşım. Sırama başlarken bu taraftan başlanıyor. Kolay gelsin. Model bu şekilde. Zaten bunu başlarken de bu tarafından yaptım. Dönünce kafası bu tarafa döndüğü için sayım bu tarafa doğru sayıyorum. Kolay gelsin, iyi günler diliyorum.